Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün 7 saniye challenge oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. 7 saniyede birbirimize sırayla bir şeyler yaptıracağız. 7 saniye içerisinde yapması gerekiyor istenilen şeyi. Yapamayan oyunu kaybediyor.
Bakalım Gaddar Rukiye neler yazdı bize.
Yani ben Taner'in öyle çok beni zorlayacağını düşünmüyorum. Bana yaptığı kışkırtmalardan falan zaten biliyorsunuz hiç öyle kışkırtıcı şeyler <laughs> yoktu yani. <laughs>
Yani sen ne yaptın ki öyle bu gülüyorsun işte.
O yüzden... <laughs> Aklımda güzel şeyler var. Masanın üstünde bir iki parça bir şeyler koydum. Bakıyor öyle. Onları niye koydun ki? Ne yapacaksın ki diye. <laughs> Kendi masasının üstü bomboş.
Yani.
İki tane şey getirmiş.
<laughs>
O da çok basit şeylere benziyor zaten. <laughs>
Ya suç bizdeki.
Hiç yani beni zorlayacağını düşünmüyorum. Ve büyük bir keyifle oyunumuzu açıyorum arkadaşlar.
Göreceğiz. Açalım.
Taş kağıt makasla başlayalım. Kazanan diğerine yaptırmakla başlasın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Peki. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ama
Evet, çok güzel bir şeyle başlıyoruz. Şunu çok merak etmiştim ne yapacağımızı.
başla. Ne ya? Soda.
Şimdi yapman gereken şeyi söylüyorum Tanerciğim.
Evet.
Açıyorum. Şimdi elini hiç kullanmadan bunu kafaya dikiyorsun.
Evet.
Böyle 7 saniye bekliyorsun.
Elimi kullanmadan.
<laughs> Evet, öyle akıyor o da. Hadi canım. Kafanı geriye, geriye.
Boğazıma kaçar, dur.
Hadi bakalım. Öteki tarafa <laughs> falan gitme Taner. Bırakıyorum, kaldır şişeyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olmadı ama ya. İstediğim sonuç bu değildi. Hayır. Ben niye tuttum ki? Elini kullanmadan da bu kendin yapacaksın.
Sen tuttun, ben ne yapayım? Bir daha yapamam vallahi.
Hayır, 3 saniyesi gitti. 4 saniyesinde kendin yap. Ben niye tuttum ki ya? Bırakmaya da korktum. Adam elden gidecek sandım.
Tutmasaydın.
Bir şey olacak diye korktum ya.
Ha, konuşamıyorum ağzımda sodayla. Ne diyebilirim ki?
Hadi dilini boğazına tut, yap bir şeyler işte, bilmiyorum. Evet. Bravo. 4, kaldır kafanı. 5, 6, 7. Vallahi bravo. Vay be. Yaptı ya.
Direkt boğazını yakıyor adamın. Nasıl bir şeymiş ya?
Sanmıştım ki buralarından akar falan diye bir Taner görürsünüz sanmıştım ama olmadı yani.
Yazdığı cezaya bak. Bu muydu yani? Kurtardık bundan.
Ama yine de iyi bir şey yaptım. Ben o kadarını da yapamazdım elimi kullanmadan.
Sen yapamazsın, mümkün değil.
Şişeyi zaten ben öyle elimi tutmadan ağzımda bekletemezdim.
Benim de içinde kötü oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet, benim midem bulanırdı yani.
Cezamı yaptım. Sıra sana geldi.
Evet. <laughs> Ay, insaflı ol.
Sen de şu domatese bakıp duruyordun.
He, bakıyorum ne var be domateste ne.
7 saniyede hızlı hızlıca yiyeceksin bunu. Yiyeceksin, bitireceksin işte.
Yerim. Yiyebildiğim kadar yani. İnsanız neticede.
Hazır mısın?
Hazırım, nedir ki?
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bitmedi.
Ne yapayım? Verdiği cezayı ver.
Ama aralık verme.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
<laughs>
<laughs> 7 saniyede domates ye. Bu nedir ki?
Domates yedirdim sana işte.
Ay yok ya, ben başıma geleceği biliyordum. <laughs>
Senin soda neydi ki?
Öyle mi? 7 saniyemi beğenmemiş. O zaman en ağırıyla devam ediyorum. 7 saniye boyunca tarçının patisini ağzına sok ve bekle. Hadi bakalım.
Ya saçmalama ya.
Ne saçmalama, 7 saniye <laughs> challenge Kedinin patisini olabildiğince böyle bacağının sonuna <laughs> kadar hepsini ağzına sok ve bekle.
<laughs> Kedinin ayağını nasıl ağzıma sokayım? Ha bir kere durmaz ki. Lan dilimi tırmalar, ne yapıyorsun? Yırtar her tarafımı.
Ne oldu? Sodayı beğenmemiştin. Hadi o kadar kendine güveniyorsun. <laughs> Saçma falan değil.
Ama bu da çok saçma ya.
7 saniye kedinin patisini.
Katlar bir kere kıl kaçar ağzıma.
Beni ilgilendirmez orası. Temizlersin hadi. Midemi bulandırma.
Sadece şöyle yapar bırakırım.
Tarçın! Tarçını da tıraş ettirmiştik. Kıymetimi bilmesi lazım. Şunu da olabilir bak.
Vallahi iyi denk geldi.
Kuyruğunda.
Allah gel buraya.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Kuyruğunu da tıraş etmişler, ucunu bırakıyorlar. Bir yere çarptığında falan acımasın diye pompon şeklinde.
Bak pompon oluyor.
İstiyorsan pomponunu sok ağzına.
Yok be.
Diyorsun ya tırnağı keser ağzımı diye. Sok pompon. <laughs>
O çok büyük olmaz.
Sok pomponunu.
Aha şimdiden durmuyor.
Vallahi ayağını durduramazsan kuyruğunu sok yani.
Ayağı da büyükmüş bunun ya.
Hadi ya hadi. 2, 3 hızlı. 1, 2, Tarçın korktu. 3, ne soksana ağzını. <laughs> Ne yaptın?
Bu ne biçim ceza ya?
Sokamadın ki.
Hayvan kaçtı.
Değdin mi ağzına, değdi mi? <laughs> Ne var ya, bizim tarçınımız o ya.
Ya tarçın da kıl tüy.
Aşk olsun ama.
Hayvan da korktu.
Ne var onda? <laughs> Tarçın da yazık ısıracak zannetti. Korkmuş, öyle bir bakıyor ki.
Gözleri açmış böyle.
<laughs> Gözlerini açmış kala kaldı tarçınım yazık ya.
İyi ki patilemedi ha.
Evet. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar, 4 saniyede bitirdi. Hatta tam yaptı bile sayamayız yani o 4 saniyeyi. Çünkü ağzını kapatmadı yani Taner. Öyle ağzını açmış bekliyor.
Ya nasıl kapatayım?
Son anda ben <laughs> şöyle kafasını ittim, böyle ayağını içine aldı ağzının içine. O yüzden saymıyoruz. 7 saniyeye uymadı yani bu eli kaybettin sayılıyorsun.
E tamam kaybettim, ne yapayım, ancak bu kadar yapabildim.
Evet.
Madem beni hafife aldın, gel şimdi buraya.
Bir dakika saysana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hayır şimdi değil.
Ne yapıyorsun? Tamam. <laughs>
Şimdi kameraya alık alık 7 saniye bakacaksın. Sesini çıkarmadan. Hadi.
Tamam.
Bak bak. Şöyle yapayım biraz da. Bak bakalım 7 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Bu kadar.
Tipe bak. <laughs>
Sen bana bunu mu yaparsın? Sen şimdi hazır ol. Aklıma çok güzel geldi. Alık alık bak dediğinde ben oraya bakarken aklıma ne hinlikler geldi.
Ne geldi gene?
Bekle, bekle. Telefonun yanında mı? Çıkar canım. Ben hemen geliyorum. 2 tane bir şey alıp geliyorum.
Ne getiriyor gene ya?
Şimdi kulak deliklerine bunları şöyle sokuyorsun.
Ne yapıyorsun?
Şimdi Instagram'a fotoğrafını çekip hikaye <laughs> paylaşıyorsun.
Instagram yapma be. Ya saçmalama bir sürü.
Önce arkadaşlara dön. Evet.
<laughs> Tipe bak ya.
Sen beni burada bütün arkadaşlarıma, 1 milyon 300 bin arkadaşıma bunu mu yaptırırsın bana?
Benim de bir sürü takipçim var.
Senin canım benim.
O, rezil edeceksin beni.
Bu arada açıklama kısmına linkini bırakıyorum arkadaşlar. O linki tıklayarak beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Üf, neler getiriyor bu kadın ya.
Şöyle.
Nereden düşünüyor böyle şeyleri ya? 40 yıl düşünsem benim aklıma gelmez.
Sen bana öyle alık alık bak dersen ben o alık alık bakma esnasında direkt geldi aklıma Instagram'a bir şey yaptırayım diye. Şimdi görenler şaşıracak, ne yapıyor bu adam diyecekler ama videoyu izledikten sonra anlarlar artık. <laughs> Nötr bak, dümdüz bak. Dümdüz bak.
Ya bakıyorum ya.
Çek. Evet. <laughs> Gidiyor.
Bak 7 saniye.
Tamam, 7 saniye. Evet, paylaşıldı arkadaşlar.
1, 2, 3.
Sen sayma, ben sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çabuk ol. Ver.
Vermiyorum. <laughs> Herkes görsün.
Ne demek vermiyorum? Delirdin mi sen? O ne öyle şebek gibi ya?
Herkes görsün bana ne?
Vallahi rezil olurum ya.
Vermiyorum.
Ver şunu ya.
<laughs> Hayır. Ver. Hayır.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Aa, benim elime düştün. Ben bunu kullandım.
Bunu da sen kaybettin bu oyunu. Sen kaybettin.
Şu an kesin 1000 kişi görmüştür en az.
Ya bıraksana.
Ya kaç kişi görmüş? Sen merak etme bir.
Gördü şuraya bak ya.
<laughs> Kaç olmuş? 1728 kişi olmuş. <laughs> Aynen silmemiş.
Aha silinmemiş ki bu.
Gözün aydın, gözün aydın.
Sildi değil mi?
Sildi sildi.
Bu da sayılmaz.
Ne sayılmaz?
7 saniye değil o 15 saniye durdu.
Tamam işte ötekini yapamamıştın ya, o onu karşıladı. Bence öyle.
Ödeştik tamam.
Tamam, ödeştik.
Anlaştık.
Evet.
7 saniye ağzında değişik hareketler yapacaksın.
<laughs> Yapayım.
Ses çıkararak ama. Hem sesli hem de mimik.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, sıra bende.
Niye geleyim?
Dur bakayım ne versem. <gasps> 7 saniye içinde ceplerini boşalt.
O olmaz.
Boşalt. 1, 2, 3, <laughs> çabuk, 4, 5, hepsini.
Ona gelemem işte. Ne yapacaksın?
6, astarlarını göreceğim cebinin.
Hepsi bu. Hepsi bu. Al.
7.
Başka bir şey yok.
Hiç mi yok? Bu kadar mı çıktı?
Ha dur bir de kalem var.
Ver, ver, ver.
Al kalem de lazım olursa cebimde kalmış.
Tamam. Benim cüzdanım çantamda, biri bir yerdedir, biri bir yerde, öteki böyle katlanmıştır, öbürü bir yere <laughs> girmiştir.
Yani para öyle kutu taşınır zaten.
İşte sen çok sevdiğin için böyle gözün gibi bakıyor.
Hayır düzenli olduğum için olabilir mi?
<laughs> Parayı mı daha çok seviyorsun, düzeni mi?
Ya tabii ki parayı, parasız düzen olur mu? <laughs> Parasız düzen olur mu arkadaşlar?
Niye olur tabii ki, evi düzenli tutmak falan parayla mı?
Değil tabii ki, o başka bir şey.
Bakalım kısa günün kârı neymiş?
Ne kârı be o? Ver şunu.
Hayır, boşalt diye boşuna mı dedim? Benim oldu artık. 50, 150, 250, 350, 450, 550, 650, 750, 850, 950.
Ben alırım onu senden bir şekilde.
Tüh, az daha zorlasaymış 1000 lira benim olacakmış.
Ya yarın.
950.
Ama lazım yarın o para.
Kısa günün kârı. O parayı unut. <laughs> Gitti o. Püf. Evet devam.
Dur o zaman ben de...
Aynı şey olmaz. Sen de cebini boşalt diyemiyorsun.
Öyle mi?
Öyle.
Bacağını boynunun arkasında 7 saniye bekleteceksin.
Boynumun arkasına yetişecek mi ya?
Aynen.
Ben Lina doğduğundan beri hiç spor yapmadım.
Oturduğun yerden hadi bakayım. 1
Bir dakika. Bir dakika.
1 2 3 4 5 6 7.
Ay!
Ne yapıyorsun be? <laughs> Çek şu ayağını.
Yalnız benim acil spora gitmem lazım.
Yapamadın ki.
Nasıl yaptım ya? Yine de yaptım yani bak. Bak. Arkasına gitmese.
<laughs> Önünde kaldı kafanın üstünde.
Arkasına gitmese de orada kaldı yani.
Neyse bu çok zor iş.
Ay.
Esnemek lazım. Ama gene de büyük.
Aynen kaldı yani.
Ya çek şu ayağını.
Ya indiremiyorum. Nasıl indireyim?
Ya sabır ya.
<laughs> Cepleri de burada kalmış böyle. Göster. Cepler de burada böyle duruyor.
Ne yapalım?
Sonuna kadar.
Gitti soyulduk, soğana çevirdik.
Unutmamak için, unutmamak için.
<laughs>
<laughs> Unutmamak için içine de sokmam için şu anda duruyor.
Neyi unutmayacağım? Para gitti, unutur muyum? <laughs>
Gerçi unutur mu? Bu gece uyku muyku yok ona. Artık kabus kabus.
Yani
Böyle kafa atacaksın, tamam mı?
ne oluyor?
Kocaman kafa. Kameraya kafa at.
1 2 3 4 5.
1, 2, 3. At kafaya at. Büyük at. 4, 5.
Bu ne lan?
Hadi hadi hadi. 6. Evet 6 ama istediğim gibi <laughs> yemedi ya. Olmadı istediğim gibi.
Ya. Şimdi gözünü sımsıkı kapat. Kameraya A diye bağır. 1 2 3 4 5 6. Kafayı kaçırdı. Kafayı kaçırdı. <laughs> Ya gördün mü? Böyle kafaya şey geçirmek, krem şanti, intikamımı aldım.
Biliyordum ağzıma bir şey geleceğini. Ama ne hiç tahmin etmiyordum gerçekten. Tuz falan döker diye düşünmüştüm. O yüzden çok tedirgin olmamıştım ama acı biberi sokmuş hala bir de saymadan ikinci kaşığı getiriyor.
Ama kafayı kaçırdı. Kafayı kaçırdı. Bu oyunu sen kaybettin.
Ama 7 saniye bitmişti.
Ha olmaz.
Hayır bitmişti 7 saniye.
Ha elinle yapamıyordum ki.
Arkadaşlar sayın. Ama saymıyordun ki bir taraftan kaşığı tepeceğim diye.
Kafanı o tarafa çevirdin.
Hayır arkadaşlar.
Yazın arkadaşlar. Bu oyunu kim kazandı?
Bakın arkadaşlar 7 saniye olmuş mu olmamış mı? Oldu.
Tam 6'da kafanı çevirdim.
Neyse geliyoruz sıra sana.
Tamam.
7 saniye soğuk duş al. Gir. Hadi bakalım.
Ya bunu yapma ya.
İşte geliyor özel harekat.
Ya gelsin özel harekat da ben niye soğuk duş alıyorum ya?
<laughs> Soğuk duş. Buradayız arkadaşlar. Kamera elimde gidiyoruz. Hiç ısıtmadan çat diye açıyor. Banyo kupkuru göreceksiniz zaten şimdi. Açılır açılmaz suyun bir ısınma süresi vardır ya. Epey bir bekledikten sonra ısınır. 7 saniye ilk açılımından itibaren sayacağım. Hadi gidelim.
Ya yapma şunu be.
Hadi Taner hadi. Evet açıyorsun.
Çalışmıyor.
Aç şimdi. Gir altına hemen hızlıca. Al eline duşu gir. Evet.
Say.
1, 2, 3. Üstünde ıslasana.
Yok o kadar olmuyor.
4.
5, 6, 7.
Ben saydım ya. Saymıyor bilerek ya. Ne gaddar bir şey ya.
Sen de bana saymadın.
Oo, buz gibiydi.
Nasılmış?
Kafam bile dondu ya.
Nasılmış canım? Ne oldu yani bir kafanı ıslattın diye?
Kafam mı?
Gözlerine de azıcık gelmiş. Şöyle duşun altına girecektin ama.
Sırtım. Ya yeter arkadaşlar, bu kadar.
İyi tamam hadi iyidir.
Mazur görün. Dondum. Vallahi buz gibiydi su ya.
<laughs> Hadi bunu da atlattın, hadi iyisin.
Sen bunu nasıl atlatacaksın bakalım? Çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi başlıyoruz. 7 saniye iki parmağını boğazına sokacaksın.
Oo, bu gerçekten berbat.
Islanmaya benzemez.
Ben tek parmağımı bir saniye sokmamla bütün yediklerimi <laughs> dışarıya sergilerim.
Ya bunu bildiğim için.
Hızlı say.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya nasılmış? Ya. Soğuk duş mu bu mu?
İğrençsin.
<laughs> En nefret ettiği şeyi biliyorum bunu.
Soğuk duşu tercih ederim.
Ya.
O zaman aç avucunu.
Ya.
Evet. Kocaman kocaman 7 saniye boyunca avucunu yala boydan boy. <laughs> Hadi. 1, 2, <laughs> hızlı hızlı yala 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> Kendi avucundan tiksiniyor ya.
İğrençsin ya.
<laughs> İyiydin iyi, hadi gözün aydın.
Hadi şimdi sen de benim yaladığım avucu yala.
<laughs> O imkansız.
Hadi bakalım.
Onu ben sana yaptırdım. Onu ben sana yaptırdım.
Hadi hadi bir daha.
Git peşimden. Ellerini yıka. Yürü git.
Ben senin gibi vicdansız değilim.
Ha, vicdansız değil zaten, ben sana onu yaptırdım. Sen bana yaptıramazsın onu.
Ha doğru, aynısını yaptıramıyorum.
Yani yaladığım avucumu yala. <laughs>
<laughs>
Evet, sıra sende.
Şimdi şuraya köpek çiz.
Köpek ha, bu bunun için mi buradaydı?
Evet, 7 saniyede.
7 saniyede.
Tabii.
Tamam. Say.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs>
O ne ya? Kaplumbağa çizdi. Şuna bak, <laughs> çizdiği köpeğe bak ya. Böyle köpek mi olur ya?
7 saniyede daha ne çizeyim 7 saniyede? Gerçekten de direkt kaplumbağa çizdim. Niye böyle oldu ya?
Ya tospik çizmiş. Tospik ne kap?
Tospik, tospik canım arkadaşım. Ama çizdim mi çizdim.
Bu olmadı.
Ama çizdim. Benim de köpeğim böyle yani. Cins köpek bu.
Hayır, şöyle bir şey yapsan anlayacağım yani. Ah, şöyle ağzını şöyle iki tane kulak yapsan.
Tamam bırak ha, anladık. Bu cins köpek canım. Cins. 7 saniye boyunca dünyanın en uzun ismini kur bir kerede.
Den.
Beklemeden. Daha bu sabah konuştuk ya, dünyanın en uzun ismi şuymuş, bir seslendiğine düşünsene diye.
Söyleyemem ki ben onu ya.
Hatırla bakalım bir. 5 saniye düşünme payı veriyorum. Hatırlatayım mı?
Hatırlat.
Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları.
Haşim Ahmet Abdülbaki Buğadır Nebi oğulları.
Olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Olmadı. Ha ben 7 saniye de saymadım.
Saymadın ki.
Haşim Ahmet, Abdülbaki, Buğra Bahadır Nebioğulları. Başla.
Haşim Ahmet Abdülbaki Haşim oğlu Nebi oğulları.
Olmadı. Haşim Ahmet, Abdülbaki, Buğra Bahadır Nebioğulları olacaktı. Böyle bir isim varmış biliyor musunuz? Dünyanın mı artık Türkiye'nin diyeyim ya.
Haşim
Dünyanın değil de herhalde okuduğumuzda.
Ahmet Abdülbaki.
Türkiye'nin en uzun ismiymiş. Düşünsene bir oğlum var mesela. Camdan bağırıyorum yemek yiyeceğiz. Ya da kızıyorsun. Haşim Ahmet, Abdülbaki, Buğra Bahadır Nebioğulları otur. <laughs>
<laughs> Haşim Ahmet Baki Nebi oğulları.
Söyleyene kadar insan cinnet geçirir zaten.
Buğra Bahadır Nebi oğulları. İyi bulmuşsun ama bak bu güzel cezaydı.
Neyse bir ceza mıydı bu?
Çok beğendim bunu.
E tabi en hafifiydi bu.
Ceza değil ya bu. Güzel bir soruydu.
Güzeldi. Siz de bir şey öğrenmiş oldunuz. Biz de bu sabah öğrendik. Evet hadi bakalım.
Ya ben sana el kaldıramıyorum, kıyamıyorum ama sen kendini tokatla 7 saniye boyunca.
İnanmıyorum, görüyor musunuz?
<laughs> Ben kadına şiddete hayır.
Yani içinde bana karşı bir şiddet var yani.
Kadına şiddete hayır. Asla.
Kadına şiddet hayır, ben dövmeyeyim, sen kendini döv.
Asla.
Aynı şey.
<laughs>
<laughs> Beni yorma, döv kendini.
Ay kıyamam ya.
Beni yorma kendini. Ne yaparım?
Tabii bu şaka arkadaşlar. Oyun.
Tamam, vuruyorum. <laughs>
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aa, daha ne yapayım ya, çat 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 çat.
Öyle mi vurulur be? Şöyle vuracaksın.
Nasıl şöyle <laughs>
Allah seni.
Bakın az önce dedi kadına şiddete hayır dedi.
Çok acımasız görüyor musun?
Bana böyle yaptı.
Erkeğe mi şiddete evet?
<laughs> Hayır ya.
Allah Allah öyle şey mi olur?
Yalnız benim tokat attığım kendime tokatı beğenmedi.
Kıpkırmızı oldu bak şuna bak ya.
Bakın pembe pembe olmadım yanaklarım bak.
Benim gibi atacaktın.
Bak.
Bu da sayılmaz.
Tamam. Şimdi madem öyle geliyoruz sana.
Bence artık yeter ya.
Tamam son, son, son. <laughs> Gerçekten son.
Bu son tamam bitti.
Finali her zaman süper yapmaktan yanayımdır. Mükemmel bir final geliyor.
Saçını başını yolar. <laughs>
Ben hiç itiraz ettim mi bir şeye? Direkt yaptım. Hiç hayır demedim, ık demedim, gık demedim. Anında başladım. Sen de. Dön kameraya, kapat gözlerini.
Ne yapıyor ya?
Bana dönüyorsun, ağzını açıyorsun. Ondan sonra gözünü açıyorsun ama şimdi değil. Ben senin alnına dokununca gözünü aç. Tamam mı? Sonra parmağımla sayacağım.
Ha? Ha? Ya sen iğrenç bir şeysin ya.
Final.
Tekrar duş aldırdı.
Final.
Pis ağzını suyla kedi ağız. İğrençsin ya.
Final süper değil miydi ama? Yani bir kadın bir şey ya.
Ağzından yüzümüze püskürttü ya.
Ya sen hep kızmıyor musun? Ben kimsenin tabağından, çatalından, bardağından asla su alıp içmem. Kendi benim masamda suyum durur, alır benim yarım kalan suyumu içer.
O başka bir şey ama.
Sinir olurum ya, niye içiyorsun derim. Ya ne olacak, karım değil misin der her defasında. E döktüm işte, karım değil miyim? Ne oldu?
Ya öylesin de yani böyle gırrrr gidince bir tiksiniyor insan.
İyi oldu.
İyi oldu, iyi oldu. Süper bir final oldu bence. Hak ettin. Bunu hak ettin Taner.
Gene üste çıktım bakalım.
Bunu hak ettin canım. <laughs> Vallahi çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de izlerken bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız biz bunu nereden anlıyoruz? Gelen like sayısından anlıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.